Arkadaşlar merhaba, WikiBenz YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videoma başlamadan önce daimi sponsorumuz olan mercedesparçamarketi.com'a teşekkür ederek başlamak istiyorum. Açıklamadaki link üzerinden kendilerine ulaşabilirsiniz. Bugünkü videomuz bir takipçimin ricası üzerine özel bir modelle ilgili olacak. Kendisi Mercedes-Benz'in McLaren SLR modelini anlatmamı istemiş. Bunu da bir de benim dilimden, benim gözümden sizlere ulaştırmak istedim. Bu model 2000'li yılların başlarında, 2003 yılında hayatımıza giren bir model. Ben de o senelerde daha bu araç de yeni çıktığı dönemde yine bir Almanya ziyaretimde havalimanında karşılaşmıştım. Sanırım Stuttgart'taydı. Böyle özel bir cam fanusun içine koymuşlardı bu aracı. Ve o dönemde benim çok ilgimi çekiyordu. Çünkü o yılları hatırlayanlar bilecektir. Bizim de çok fazla F1'e merakımızın olduğu dönemlerde işte Mercedes'in McLaren'le olan ortaklığından dolayı işte Mika Häkkinen'li, işte David Coulthard'lı dönemlerdi bunlar. Ya adeta bir futboldan daha öndeydi benim için bu F1 yarışları. Tabii benim jenerasyonum için konuşuyorum. Ben şu anda 58 yaşındayım. Bu Mercedes-Benz'in SLR McLaren modeli 2003 yılından 2010 yılına kadar çok fazla üretilmedi. Totalde 2000 civarında bir araç üretildi. Bu videoda da size bu araçları dilim döndüğü kadar hem bu Mercedes-Benz SLR McLaren modelini sizlere biraz tanıtmak istiyorum. Hem de özel modelleri kısaca anlatacağım. İnşallah yine zaman buldukça özel modeller için de ayrı ayrı daha ayrıntılı videolarda çekeriz inşallah. Allah ömür verirse. Şimdi dediğim gibi Mercedes-Benz'in İngiliz devi McLaren'le işbirliğinin ortaklığının sonucunda çıkmış bir otomobil bu. Aynı zamanda 2000'li yılların en özel Gran Turismo otomobili olarak anıldı. Peki neden bu İngilizle Alman işbirliğinden çıkan bu araç bu kadar günümüzde de kıymetli bir araç haline geldi? Bunun hep birlikte şeylerine bakalım.
Önce bir tarihçe olarak baktığımızda videonun başlarında da gördüğünüz SLR'ın hikayesinde, köklerinde yatan şey aslında 1950'li yıllardaki 300 SLR modeline ve onun Le Mans zaferlerine borçlu arkadaşlar. Çünkü bu ortaklıkta modern SLR'da baktığımızda Mercedes-Benz'in McLaren'le Formula 1 ortaklığının zirvesinde olduğu dönemde aslına bakarsanız bir yolda gidecek F1 araçlarını aratmayan bir araç yapma fikrinden çıkmış bir araç bu. Hani çoğu Mercedes'in zamanında işte 190 serisinde falan yapmış olduğu Evolution modelleri gibi adından söz ettirecek ve günümüzde de koleksiyonerlerin talep edeceği bir otomobili nasıl yaparızdan çıkan bir araç bu. Gran Turismo gövdesine, yani F1 otomobilini alıyorsunuz. Bir Gran Turismo, yani çok lüks bir spor otomobil gövdesine içine koyuyorsunuz gibi bir şey düşünün. Aracın zaten dizaynına baktığınızdaki uzun burnu buna şey yapıyor. Bu dizayn olarak buradan F1 otomobillerinden ilham alan bir özellik. Ve aracın bütün o rüzgara yaran o ikonik çizgileri de yine bu amaçla tasarlanmış şekilde karşımızda. Aracın SLR'dan 300 SLR'dan gelen martı kanadı kapıları aynı şekilde 300 SL eski 50'li 60'lı yıllardaki martı kanadı SL'e bir nevi saygı duruşu şeklinde görebiliriz. Bu kapıları açtığınız zaman aracın içine bindiğinizde adeta bir jet uçağına biniyormuş hissi veriyor. Gördüğünüz şekilde kapıların açılış şekli. Direkt yukarı açılmıyor da böyle yandan yukarı doğru açılan çok güzel bir tasarımı var. Bu araç bir F1'in hızına, teknolojisine sahip olduğu gibi aynı zamanda da süper otomobillerin çok konforuna da hedefleyen bir otomobil. Yani McLaren'in uzmanlığı olan karbon fiberin sertliğini, aynı zamanda el işçiliği, Mercedes'in uzmanlığı olan deri ve lüksün dokunuşlarıyla çok güzel harmanlamışlar arkadaşlar. Bu yüzden koltuklar rahat, uzun yolculuklara uygun.
Ama bunun yanında da unutmayın ki yine F1'i motorlarını aratmayan önünüzde 626 beygirlik bir canavar yatıyor. Bunu tabii ki lütfen yine altını çiziyorum. 2000'li yılların başlarının teknolojisi olarak düşünün. Yani bugün günümüzdeki zaten GT modellerinde gördüğümüz araçlarla kıyaslamayın. Yani aradan nereden baksanız 20 seneye yakın zaman geçmiş durumda. Yani biraz uzattım, kusura bakmayın. Burada SLR serisi F1 teknolojisini çok güzel bir şekilde Alman tasarımını, lüksünü bir potoda eriterek benzersiz bir sanat eseri şekline getirmeyi başaran bir otomobil arkadaşlar. Şimdi motordan bahsetmişken biraz da bu aracın kalbinden bahsetmek istiyorum. Üzerinde AMG'nin efsanevi bir şekilde yapılmış motor mühendisliği ile ilgili biliyorsunuz çok büyük bölümü elle yapılmış bir motordur AMG motorları. 5.4 litrelik kompresör beslemeli süpercharge şarjlı V8 motor var arkadaşlar önünde. Tabi bu motor alışılmış o bildiğimiz V8 motoruna ek olarak kompresörün de getirmiş olduğu kendine has bu ıslık çalan sesini barındırıyor gaza bastığınız zaman. Bu da aracı aynı zamandaki özel egzozuyla birlikte F1 araçlarını kullanıyormuş hissini yaratan bir otomobil. Çünkü 626 beygir gücü 780 Nm torkla sizlere ulaştırıyor bu araca bindiğinizde. Ve gücün tamamına yakının neredeyse rolantiden itibaren sahip oluyorsunuz. Bu da onu yolda durdurulamaz bir araç şekline getiriliyor. Bu aracın sıfırdan 100'e çıkması sadece 3.8 saniye ve Mercedes mühendisleri 334 kilometrede aracın hızını sınırlandırmışlar. Tabii ki istense daha da yüksek hızlara çıkabilecek bir otomobil bu. Yani bu mühendislik dahili SLR McLaren'i en özel yapan şey, tekrar altını çiziyorum, karbon fiber şasisi arkadaşlar. Yani otomobilin tamamı McLaren'in F1'den aldığı uzmanlıkla üretilmiş ve hafif ve son derece sağlam bir karbon monokok üzerine, şasi üzerine inşa edilmiş arkadaşlar. Motorun konumu da aracın burnunun uzatmalarının en büyük sebebinin budur. Daha böyle ağırlığı ortaya getirmek ve aracın yol tutuşunu daha mükemmel bir şekle getirmek için tasarlanmış. Peki 626 beygir gücü Bu kadar yüksek torku nasıl durduracaksınız? Burada Mercedes mühendisleri yine F1 McLaren'deki F1 teknolojisine güveniyor. Bu araçta seramik frenler ve en önemlisi videoda görmüş olduğunuz kanatçık vasıtasıyla hava freni, air brake diye geçen durdurma güvenlik sistemlerini kullanıyor. Burada kullanılan karbon seramik frenler CCB diye geçen kısaltılmışı, yüksek hızlarda bile bu aracı çok güvenli bir şekilde durduracak güce sahip. Hızla giderken aracın frenine bastığınızda, bir viraja geldiğinizde arka kanat, videoda da görüyorsunuz, ani bir şekilde 70 derecelik bir açıyla yukarı kalkıyor. Ve bu sadece aerodinamik olarak değil, aynı zamanda videoyla falan baktığınızda bir izleyenlere de görsel şölen sunan bir özellik. Yani bu hava freni özelliği gerçekten ciddi anlamda bir F1 hilesiydi ve burada Mercedes-Benz mühendisleri McLaren mühendisleriyle beraber bu araçta hepsini bu aracın üzerinde hayata geçirdi arkadaşlar. Ve bu şekilde bir efsane doğmuş oldu. Şimdi tabii bu efsane doğduğunda Mercedes bunu bazı özel modellerle de taçlandırdı arkadaşlar. Her modelde olduğu gibi. Zaten az sayıda üretilen bu modelin bir de Mercedes bu üretim süreci içinde, yani 7 yıllık üretim periyodu içinde bazı özel versiyonlarını üretti ki bunlarla ilgili inşallah Allah ömür verirse özel yine videolar hazırlayacağım, daha ayrıntılı bu modelleri ele aldığımız. Bu özel modellerden bir tanesi SLR McLaren 722 Edition modeliydi. Bu versiyon 1955'teki Mille Miglia yarışını kazanan 300 SLR'ın start numarası olan 722'ye atıfta bulunuyor. Yani 722'nin anlamı budur. Gücü 626 beygirden bu araçta 650 beygire yükseltildi. Süspansiyonlar daha da sertleştirildi ve ağırlık azaltıldı. Bu da aracı daha keskin, daha pist odaklı bir SLR şekline getirdi. Ve en özel modellerden birisidir bu. Bu araç aynı zamanda SLR modellerinin içinde şu anda günümüzde en yüksek fiyata satılan modellerden biridir. Yanlış hatırlamıyorsam 2020 yılıydı. 2020 yılında 2009 model bir 722S modeli, Roadster modeli 725 bin dolar gibi bir rakama satıldı Amerika'da.
Şimdi yine bu özel modellerden birisi SLR McLaren'in Roadster modeli, üstü açık olan modeli. Aracın tavanın kaldırılması o kompresörlü V8'in etrafında daha özgürce yayılmasını, sesin daha güzel duyulmasını sağladı. Ve performanstan ödün vermemek için karbon fiber şasinin esneme direnci özel olarak güçlendirildi bu modellerde. Bu modelleri de inşallah ayrıntılı olarak ele alacağız. Yine bu özel modellerden bir tanesi de SLR McLaren'in Stirling Moss modeliydi. Bu modelde de en çılgın, en nadir parçalardan birisiydi. Speedster versiyonunda tavan ve ön cam yoktu bu araçlarda ve 75 adet bu araçtan üretildi. Bunun yanında yine Stirling Moss modelinin 650 beygir gücündeki 200 kiloya kadar hafifletilmiş bir versiyonu vardı. Yani bu özel Stirling Moss modelleri ikişer tipinden de, yani bu camsız düz olan versiyonuyla diğer modelinden ikisinden de sadece 75 adet Mercedes toplamda araç üretti arkadaşlar. Yani arkadaşlar özetleyecek olursak SLR McLaren modeli 2003 yılından 2010 yılına kadar toplamda sadece 2000 adetlik bir üretim adedine ulaştı. Bu da bu aracı koleksiyonerlerin günümüzde radarına sokmasına neden oldu. Bugün Amerika'da veya Avrupa'da bu araçların 250 bin ile 500 bin dolar arasında satıldığını görüyoruz. Biraz evvel belirttiğim işte 722S versiyonu da 725 bin dolar gibi çok ciddi bir rakama alıcı buldu arkadaşlar. Yani bu özel araç özetle karbon fiber şasisi, o dönemine ait V8 kompresörlü motoru, martı kanadı şeklinde yukarı doğru açılan kapılarıyla Ultra Gran Turismo süper otomobiller seviyesinde çok güzel bir otomobil oldu. Belki de Mercedes'in şu anda günümüzde satmış olduğu o GT modellerinin yine o modellerine ilham veren modellerden birisidir arkadaşlar. Lütfen yorumlar kısmından siz de fikirlerinizi çekinmeden yazın ki bu konuda da fikirlerinizi de önemli benim için.
Yeri gelmişken söyleyeyim, sayfamızın Klasik Otom Instagram sayfamız olarak Instagram'da bulunuyoruz. WikiBenz olarak değil. Klasik Otom biliyorsunuz aynı zamanda benim internet sitemin ismiydi. Klasikotom.com adlı blogumu yeni bir daha sürdürülebilir olsun diye başka bir adrese taşıdım. Blogspot üzerine taşıdım. Ama biraz sorun yaşıyorum orada. Google maalesef endekslemiyor hiçbir yazımı. Onu da çözmeye çalışıyoruz. Eğer bu konuda da Blogspot konusunda tecrübesi olan arkadaşlar varsa lütfen Klasik Otom Instagram DM'si üzerinden bana ulaşabilirlerse onlardan bir destek almak istiyorum. Klasik Otom Instagram DM'si üzerinden satılık araçlarınızı marka ve modeli ne olursa olsun bana yollayabilirsiniz. Orada Mercedes-Benz araçlarını ve klasik otomobilleri 100 binden fazla takipçimizle buluşuyoruz ve yasalara uygun şekilde yayın yapıyoruz arkadaşlar. Lütfen kanalıma abone olmayı ve videolarımı paylaşıp beğenmeyi unutmayalım. İsteyen arkadaşlar da katıl butonu vasıtasıyla bana ufak bir katkıda bulunabilirler. Kalın sağlıcakla.